Teknolab'dan herkese merhaba. Bugün yüz kırk dokuz T L'ye aldığımız tripodu sizlere tanıtacağız. Göstereceğiz, artıları var mı, eksileri var mı? Sizinle birlikte yapacağız kutu açılımını. Bakalım nasıl bir tripod. Böyle bir kutuda geliyor. Poşetleri yeni çıkarttım. Mecburen koronavirüsten dolayı temizlik aşamasından geçmesi gerekti. Ama şu an kutusundan ilk defa çıkıyor. Kutusunun içerisinde şeyler var. Evet, telefon tutma aparatı. Bir tane kart vizit. Şimdi evet, güzel bir çanta. Yani kullanışlı işte, yani olabilecek, olabilecek ideal bir çantalardan bir tanesi diye düşünüyorum. Askısı, askılığı var, uzayabiliyor, kısalabiliyor. Ya ben kullanırım. Ya bir yerden bir yere gideceksem kullanırım illaki. Güzel, gayet güzel. Çantasını beğendim. Evet, tripodumuz burada. Evet arkadaşlar, tripod bu şekilde. Üç ayaklı, ortadan bir tane desteği var. Burası döndürüyor galiba tahminimce. Ayak, burada tutma aparatı var. Ayakları uzayabiliyor tabii ki de. Şöyle kilitlerini açarsak, evet, kilitlerini açtığımızda istediğimiz gibi uzatabiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bir yetmişti. Bunun boyu bir yetmiş olması lazım. üç tane ayağı çok geniş, yani sanki bir şey olmaz gibi geliyor. Ufak rüzgarlarda, dışarıda eğer ki çekim yapacaksanız ufak rüzgarlarda falan da herhangi bir sıkıntı yaratacakmış gibi durmuyor. Fakat sert bir rüzgarda gidebilir. Sert bir rüzgarda gidebilir. Biraz ağırlığı kaldırır. Kaldırır yani. Biraz kuvvet uyguluyorum. Güç uyguluyorum. Sıkıntı yok. Herhalde bir beş altı kilo, yedi sekiz kilo. yedi sekiz biraz fazla ama beş altı kilo buna iyi gibi. Evet. Tripodumuza bir de yakından bakalım istedim. Ve burasında ayar yapabildiğimiz, sağa sola döndürebildiğimiz bir tutma aparatı var.
Sonra burada şöyle kapanıp açılabilen, şöyle kapanıp açılabilen bir ayar mekanizması daha mevcut. Bu ayar mekanizması şöyle yukarı aşağı yapmamızı sağlıyor. Tabii ki de böylelikle boyu da yükselmiş oluyor. Burada su terazimiz mevcut. Burada ayar, ayar bir mekanizması daha var. Bir adet daha su terazimiz mevcut. Gördüğünüz gibi burada şu an tam düz bir şekilde çekim yapabileceğimizi gösteriyor bizlere. Tabii burası, burasının da tam ayarlanması gerekiyor. Burası tam ayarlı değil. Genel itibariyle hoş, güzel bir görüntüsü var. Kullanışlı, işlevsel bir yapıya sahip. Burada bir yine bir denge yeri var. Bunu sıkabiliyorsunuz. Gevşetebiliyorsunuz. Ayakları, çentikleri, bakın açtığınız gibi hemen aşağı doğru iniyor. Evet, genel olarak tripodumuz bu şekilde dönebiliyor. Buradaki ayar sayesinde böyle yukarı aşağı yapabiliyor. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Yani genel itibariyle güzel bir tripod olmuş. Kullanışlı mı? Gayet kullanışlı bence. Güzel. Ben, ben şahsen bunu kullanacağım. İlerleyen zamanlarda yorumlarımı sizler için paylaşacağım. Evet, çıkabiliyor kafa. Güzel ürün olmuş. Yani bu fiyatlarda, bu fiyatlarda gayet güzel. yüz kırk dokuz T L'ye aldım. Ee, kargo bir günde geldi. Yani sipariş verdim, ertesi günü geldi. Kargonun tabii kutusunda yine eziklikler vardı. Yani rica ediyorum kargocu arkadaşlardan, ya bunun içerisinde bizler için değerli eşyalar var. Bu kargolarımızı lütfen özenle taşıyın. Lütfen.
Evet, genel itibariyle tripodumuz böyle. Güzel. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.